Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Efendim şu an neredesiniz biliyor musunuz? Türkiye'nin ay takvimini hafta hafta paylaşan tek kanalındasınız. Hoş geldiniz efendim. Umarım sağlıklı, mutlu ve de huzurlusunuzdur deyip başlamak istiyorum elbette. Ama onun öncesinde sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Şimdi önümüzdeki birkaç gün içerisinde Dolunay gerçekleşecek. Dolunay hayatımızdan gitmesini istediğimiz şeylerde ayın bizi desteklediği anlamına gelmekte. Bunlar neler olabilir? İşte sigarayı bırakmak, alkol tüketimini bırakmak, bebeğimizi bezden kesmek, bebeğimizi yine sütten kesmek gibi gibi istemediğimiz, bizden böyle uzaklaşmasını istediğimiz, hayatımızda olmasını istemediğimiz şeylerde kilo vermek gibi bizi destekliyor ay bu konuda sonuna kadar. Bunların çok daha kolay olduğunu, daha az zorlandığınızı göreceksiniz deyip başlamak istiyorum ama ne zaman? Az sonra. 17 Ocak Pazartesi, 18 Ocak Salı Ay Yengeç Burcu'nda olacak. 18 Ocak sabaha karşı saat 02.49'dan itibaren Dolunay başlayacak. Yengeç Burcu vücudumuzda göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve koltuk altlarımızı yönetir. Bu nedenle bu organlarımız çok daha zayıf ve hastalıklara karşı da açıktırlar. Bakım ve tedavilerindense en iyi sonuçları alırız. Dolunay dönemine girmiş olduğumuz için Dolunay'ın 2-3 gün öncesi ve sonrası her tür ameliyat için hiç uygun değil maalesef. Kanama riskimizin fazla olduğu, iyileşme hızının da yavaşladığı günlerdir. Bebeğini sütten kesmek isteyen anneler bunu bugünlerde daha kolay başarabilirler. Ada çayı içmek sütten kesmeyi destekleyebilir ve süt üretimini durdurabilir. Yine dolunayın birkaç gün öncesinde başlayacağınız oruç veya aralıklı oruç sizi en iyi şekilde destekleyecek. Vücudunuzdaki toksinlerin hızlıca atılmasını ve de kilo kaybıyla da motive olmanızı sağlayacaktır. Sadece kısa saç kullanmayı sevenler için saçlarını kestirebilecekleri ideal günlerdeler. Saçları daha yavaş ama güçlü olarak uzayacaktır. Saçlarımızı boyamıyoruz çünkü boya hızlıca akıp gidecektir saçlarımızdan. Ayrıca saç kesimi de yaptırmıyoruz. Epilasyon, ağda, manikür, pedikür, nasır tedavisi için de yine hiç uygun günlerde değiliz. Diş hekimine gitmek için de bir süre daha beklemek zorundayız. Spora başlamak içinse gayet ideal günlerdeyiz. Geldik bahçe işlerimize. Her tür yeşil yapraklı bitkinin ekim, dikim ve hasatı için gayet uygun günlerdeyiz. Yaprağından faydalandığınız sebze ve yapraklı bitkilerinizi gübrelemek özellikle dolunayda son derece olumlu sonuçlar verecektir.
Özellikle saksı bitkilerimizi sulamak için de yine ideal günlerdeyiz. Bu günlerde sulanmak onları çok daha güçlü ve sağlıklı yapacaktır. Çünkü aldıkları suyu en iyi şekilde değerlendireceklerdir. Balıkçılarımız için başarılı bir balık avı için son 2 gün diyebiliriz. Oltanızı su yüzeyine yakın tutmak balık yakalama şansınızı arttıracaktır. Artık bir gün o balıkları yiyebilmeyi hayal ediyorum tabii elbette. Geldik Dolunay döneminde toplayacağınız şifalı otların etkisi 2 kat fazla olacaktır. Meyve ağaçlarımızı ve bitkilerimizi kesinlikle budamıyoruz. Dolunay sebebiyle ben bitkilerinizden çelik ve sürgün almamanızı öneriyorum. Beklemek gerekiyor 1-2 gün. Ayrıca bitkileri nakletmiyoruz ve geldik ev işlerimize. Dolunay nedeniyle biz kadınlar efendim yine kapalıyız. Ama beyleri şöyle alalım, onları birazcık yorabiliriz. Boya gerektirmeyen her tür tamirat, tadilat için gayet uygun günler. Sevgili hanımlar, beyler çalışırlarken sizler de uzatın şöyle ayaklarınızı, bol bol dinlenin. Kahvenizi içerken de beni hatırlayınız lütfen. Dinlenin bol bol derim. Çünkü bundan sonra önümüzdeki günlerde artık bol bol çalışıp yorulacağımız günler geliyor olacak. 19 Ocak Çarşamba, 20 Ocak Perşembe Ay Aslan Burcu'nda küçülüyor olacak. Aslan Burcu bedenimizde sırtımızı, kalbimizi, damarlarımızı, dolaşım sistemimizi, kan basıncımızı, mide duvarımızı, diyaframımızı, duyularımızı ve saçlarımızı yönetir. Dolunayın etkileri henüz geçmediği için her tür ameliyat için hala uygun günler değildir. Kanama riskimiz yüksek, iyileşme hızımızsa yavaştır. Ancak bu organların bakım ve tedavilerinden en iyi sonuçları alırız. Böyle hafif kardiyovasküler sporlar kendinizi aşırı zorlayıp yormadan yapılırsa en iyi sonuçları verecektir. Selülit önleyici soğuk duş etkili olacaktır. Siyah nokta ve sivilce oluşumu için peeling yapılmalıdır. Saçlarımızı boyamıyoruz. Saçlarımızı kestirmek saçlarımızı güçlendirecektir. Epilasyon veya ağda yapmak istenmeyen tüylerin güçlenmesine ve çabuk uzamasına neden olacağı için uygun günlerde değiliz. Cildimize maske uygulaması yapmıyoruz artık bu dönemde. Küsen kaşlarınızın çıkmasını sağlayacak kaş bakımları için gayet etkili günler. Oruç ya da aralıklı oruçla vücudunuzdaki toksinlerden hızlıca arınabilirsiniz. Nasır tedavisi cildinizi yumuşak ve esnek olacağı için gayet etkili olacaktır. Bahçe işlerinde ise durum şöyle olacak.
Bitkilerinizin etrafındaki yabani otları temizleyebilirsiniz. Yavrulayamayacakları için daha geç çıkacaklardır. Meyvesinden faydalandığımız, yani buna meyve derken domatesten salatalığa kadar içinde tohum barındıran tüm meyvelerden bahsediyorum. Tüm bitkiler dahildir. Gübrelenmelerinden en iyi sonuçları alırsınız. Balıkçı dostlara kötü haber, artık bir süre balık yakalama şansları azalacak maalesef. Çünkü balıkların aç olmayacakları bir döneme girdik. Meyvesinden faydalandığımız her tür bitkinin ekim, dikim ve hasatı için gayet olumlu günlerdeyiz. Oluşturmuş olduğunuz kompostunuzu besleyebilirsiniz bugünlerde. Özellikle meyve ağaçlarının budanması için gayet güzel günler. Bitkilerinizden çelik alabilirsiniz. Hızlıca kökleneceklerdir. Ancak bitkilerimizi nakletmiyoruz bu dönemde. Evlerimize gelirsek boya vernik gerektiren işler dışında neredeyse her iş için son derece şahane günler başladı. Hava dışarıda nasıl olursa olsun yatak çarşaflarınızı, yatak odanızı şöyle bir 5 dakika bile olsa havalandırmanızı öneririm. Ekmek ya da hamur işleri çok güzel kabaracak, gayet lezzetli olacaklardır. Giysilerinizi yıkadıktan sonra şöyle birazcık özenle eğer asarsanız birçoğunun ütüye ihtiyacının kalmadığını bile göreceksiniz. Ayrıca ütü çok daha kısa sürede bitecektir. Elektronik aletlerinizin temizliği daha kısa zamanda bitecek ve de temizlikleri daha uzun süreli olacaktır. Aynı şekilde kireç çözme, derinlemesine yapılacak ev temizliği de hızlıca bitecek, daha uzun süre korunacaktır bu temizlikler. Evcil hayvan kafes ya da kümeslerini temizleyebilirsiniz. Pencere temizliği daha kolay olacak, iz kalmayacaktır. Deri eşyalarınızın bakımını yapabilirsiniz. Yavaş olgunlaşan peynirler, reçel, yoğurt, tereyağı yapabilirsiniz. Ama fermantasyon gerektiren ürünler için azıcık daha beklemenizi öneriyorum. 21 Ocak Cuma, 22 Ocak Cumartesi, 23 Ocak Pazar, Ay Başak Burcu'nda küçülüyor olacak. Başak Burcu metabolizmamızı, sinir sistemimizi, sindirim sistemimizi, pankreasımızı, dalağımız, apandisimiz, karın ve göbek bölgemiz ve de bağırsaklarımızı yönetir. Ayrıca kan dolaşımımızı da etkiler. Bu organlarımız daha hassas olurlar. Bunlara yönelik ameliyatlardan uzak dururken bakım ve tedavilerine yöneliyoruz. Örneğin sindirim sistemi ve bağırsaklarımızı zorlayacak yiyeceklerden uzak durmaya dikkat ediyoruz. Lifli gıdalara yöneliyoruz. Detoks en iyi sonuçları verecektir. Bunun için aralıklı oruç, oruç ya da meyve sebze suları içeren beslenme gayet ideal olacaktır. Vücudumuza uygulayacağımız fırça masajı ve soğuk duş selülit gidermede en iyi etkileri verecektir. Saçlarımızı boyamıyoruz ama bugünlerde yapacağımız saç kesimlerinden en güzel sonuçları alırız. Saçlarımız daha sağlıklı ve gür, üstelik de hızlıca uzayacaktır.
Elbette bunun gibi işte bunu böyle bir kür şeklinde yapmamız gerekiyor. Öyle hemen bir günde saçlarımızın uzamasını hayal etmiyoruz herhalde, öyle değil mi? Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Nasır tedavisi, manikür, pedikür için ideal günlerdeyiz. Geldik bahçe işlerimize. Bitkilerinizin gübrelemesini yapabilirsiniz. Budama yapabilirsiniz ama en etkili sonuçlar için yeni aya yaklaştığımız dönemi beklemeliyiz. Bunu da unutmayın lütfen. Her tür kök bitkilerinizi ve soğanlı bitkilerinizi ekmek, dikmek ve hasat etmek için gayet güzel günlerdeyiz. Bitkilerinizden alacağınız çelik ve sürgünler hızlıca kökleneceklerdir. Bitkilerinizi nakledebilirsiniz. Boya, vernik gibi uygulamalar için doğru günü beklemeye devam ediyoruz ev işlerimizde. Ütü, kireç çözme, deri eşyaların bakımı için ideal günlerdeyiz. Diğer işlerde ay bize böyle tam destek vermese de felaket sayılmaz. Ama bugünlerde peynir yapmıyoruz deyip bu haftayı da burada kapatıyoruz efendim. Hepiniz lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve de esen kalın. Bir de yeşil kalmayı unutmayın, olur mu?